Bu niye titriyor bu ya? Ha?
Piramit vardır ya yani.
Aile falan var mı?
Yeğeni bekliyorum hocam. Senin yeğen ne oldu? Ya o da biraz üşütmüş. Onu
Üşüteni buraya mı getiriyorlar?
Öyle değil hocam, durumu kötü.
Getirecekler iki tane daha.
Bu ambulansla alakalı değil. Yok yok, hani genel.
Ambulans. Daha gelecek. Onları da çekip sonra otel için.
Sakin sakin. Gelebilecek mi oradan mı indireyim seni?
Yeğenim öğrenciydi.
Ee, kamp için mi geldiler?
Bir eğitim semi- Evet, bir seminer için gelmişlerdi. İki günlük kalma bir programları vardı.
Hı hı.
Fakat bugün öğlen itibariyle aldığımız haber doğrultusunda mide bulantısı kusma şikayetiyle e, akşam üzeri de hastaneye geldi.
Hı hı.
E, yaklaşık bir altmış altmış beş tane öğrencinin şu an burada olduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
E, çocuklarda mide bulantısı kusma olduğunu söylüyorlar.
Hı hı. Var mı durum ciddi olan, öğrenebildiniz mi?
O kısımla ilgili bir bilgim yok ama çocukların genelde hepsi rahatsız gerçek anlamda.
Hı. Hı hı.
Ee, otelin ciddi sorumsuzluğu, evet, yedikleriyle alakalı.
Yedikleri yedikleri bir şey dokundu herhalde.
Evet.
Ee, şey peki Ankara'da mı? Ankara'dan mı geldiniz? Hangi ilden bu öğrenciler?
Ee, biz Ankara'dan geldik ama diğer illerden kimler, yani bir sürü ilden gelen öğrenciler vardı.
Yani bir özel okulun farklı illerden gelen öğrencilerinin bulunduğu.
Evet, öğrencilerin bir seminerde, evet.
Peki herhangi bir şikayetiniz olacak mı otelle ilgili?
Tabii ki olduk.
Olduğunuz şikayetçi.
Şikayetçi olduk. Hı hı.
Yediği yemekten olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet, yediği yemekten zaten gıda zehirlenmesi olarak bildirdiler.
Hı hı.
Yani hastanede doktorların söylemleri de gıda zehirlenmesi. Otelde yedikleriyle alakalı. Çocukların çoğunu da sorduğumuz zaman tavuk <coughs> yediklerini, nugget yediklerini söylüyorlar.
Hı hı.
Ve o yüzden hepsi de buradalar zannedersem. Durum bu.
Sizin yeğeniniz değil mi?
Çok geçmiş olsun.
Evet, iyi.
Tamam. Teşekkür ederiz. Geçmiş olsun.